네게 미안하지만 I'm not sorry. 오늘부터 나나나 Bitch 나는 solo. I'm going solo lo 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 lo. Bitch 나는 solo. I'm going solo.
Selam, ben NiniQueen, nasılsınız? Öncelikle bu benim ilk videom ve maalesef rezalet bir haberle başlayacağız. Neyse, çok uzatmadan videoya geçelim. Öncelikle BTS maalesef Grammy'yi kazanamadı ve biz buraya Grammy için değil konser için geldik dedi. Sonra birkaç Blink bu olayı sosyal medya platformunda saygısızca ve terbiyesizce konuşarak dile getirdi. Videoyu sonuna bırakacağım. Benim düşünceme gelirsek herkes toksik Blink'lerin fazla olduğunu bilir ama yine de böyle herkesin ulaşabileceği bir platformda değil, arkadaşça aralarında yapmaları daha doğru olurdu. Onlar adına ARMY ve BTS'den özür dilerim. Neyse, sizin bu konu hakkında fikirleriniz neler, yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz canlarım.